Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar enerji gündemine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bakan Bayraktar, Gabar'da bugün itibariyle günde otuz iki bin varil petrol üretiyoruz. Bu yılın sonunda hedef yüz bin varil demişti. Açıklamaya ilişkin sosyal medya hesabından değerlendirmelerde bulunan gazeteci Zafer Şahin, yüz bin varil çok önemli rakam. Batman'da ve Adıyaman'da petrol üretiyoruz. Bu yüz bin varil üretildiğinde iki bin yirmi dörtte toplamda yüz yetmiş bin ile iki yüz bin varile gelmek demek. Bu da şu demek, Türkiye ihtiyacının yüzde yirmisini burada üretiyor demek. doksan yüz kuyu açıldığında bu rakama geleceğiz, ifadelerini kullandı.
Türkiye'de petrol var ama petrolü çıkarttırmıyorlar. Çıkartılan yerlere de beton döktüler. Bu da ikinci duyduğumuz hikaye değil miydi? İkinci duyduğumuz hikaye. Üçüncü, üçüncü hikayemiz neydi? Biz Lozan'da yüz yıllık bir anlaşma imzaladık. yüz yıl bitmeden biz bunları çıkartamayız. Bu üç tane, üç tane kurgu üzerine ben hayatım böyle bütün çocukluğum geçti. Şu anda elli altı yaşındayım. elli altı yıldan beri ben bunların hepsini dinledim. Gabar'daki işte başkal dediniz ya, demin hanımefendi söyledi galiba. Ben e, ne dediniz? Bağımsızlık dediniz. Çok doğru. Bağımsızlık. Gabar bölgesinde bulunan petrolün büyüklüğünü şöyle anlatayım ben size. Bunu Sayın Melih Bey de söylüyor. Bulduğumuz alanın büyüklüğü yalnızca küçük bir alan. Bu bölgeden başlayarak bulduğumuz alandaki büyüklüğü şöyle tasvir ediyorlar. İran bizim sınırımıza yakın olan bölgelerinde, Suriye'de bize sınırımıza yakın olan bölgelerde çıkan petrolün, çıkartılan petrol bizim bu alandan o bölgeye sızan petroldür diyorlar. Yani oradaki petrolü sızıntı olarak düşünüyorlar. Ana merkezinin, petrolün ana merkezinin, merkezinin burası olduğunu düşünüyorlar. Yani Türkiye'nin topraklarında olduğunu düşünüyorlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Büyük bir cevherin üzerinde bulunuyorsunuz. Büyük bir cevherin üzerinde bulunuyorsunuz. Ve yıllardan beri bu petrole uzak duruyorsunuz. Ne kadar maliyeti ise, aşağı yukarı ne kadar maliyeti? Bu petrolün çıkartılamamasının maliyeti. Mesela geçen seneki maliyeti Türkiye'ye toplam doksan milyar dolardı. Yani biz geçen sene enerjiye tam doksan milyar dolar para ödedik. Dışarıya doksan milyar dolar para verdik. Dışarıdan enerji aldık. Düşünün kırk yıl önce çıkartmış olmaya başlasaydık. Bunun bize kazancı ne kadar olurdu aşağı yukarı? Bir hesaplayabiliyor musunuz? Korkunç bir para değil mi? Korkunç bir para. Müthiş bir para.
Hanımefendi çok doğru bir tespit yaptı. Çok doğru bir tespit. Sizi her zaman size savaş ilan etmek zorunda değil ülkeler. Size her zaman savaş ilan etmezler. Sizi öyle bir yerden durdururlar ki sizi savaşmış hale sokarlar. Size öyle bir handikap atarlar ki siz onu başaramazsınız, onu aşamazsınız. Çünkü oradaki borç batağı sizi başka bir yere doğru getirir. İşte buradaki verilen mücadelenin bir başlangıcı var. Bu başlangıç nerede başlıyor biliyor musunuz? İşte buraya gelebilmeniz için bunu ilk başlangıca koydum. Buraya gelebilmeniz için iki tane şey yapmanız gerekiyordu. Birincisi savunma sanayine çok iyi olmanız gerekiyor. Niye? Benim gençliğim şöyle geçti. Yine aynı yere geleceğim. Silahlı kuvvetlere girdim. Bize silah dağıttılar. Demin üstadla konuşuyoruz. Derince, şey, Derince nereden geldi ya? Başiskele. Başiskele bölgesi dedi çok Karadeniz'de değil mi? Çok Karadeniz'de yaşıyor. Dediler ki tabancanızı vereceğiz. Ne vereceksiniz tabanca olarak? O zamanın markası olarak çek vizör, zor alım tabanca. Devlet seksenli yıllarda bir tane gemide yetmiş bin tane tabanca yakalamış. Onlardan bize yedi altmış beş tabanca verdiler. Belimizde yabancı bir tabanca. Ben Türk subayıyım. seksen sekize mezun oldum. Belimde devletin vereceği yerli bir tabanca beklerken bana yabancı bir silah verdi. O da bu çalışıyor mu arkadaşlar yoksa devamlı gidiyor sesi? Efendim? Ha böyle mi gitmemem mi lazım? Ha onu söylerseniz çok iyi olur. Tamam, iyi oldu. Ben mesela şok geçirdim bunu. Ki benim gençliğim şöyle geçmişti yine. Ya bizde Karadeniz'de öyle ustalar var ki tabancanın kralını yapar diye geçti. Peki Türkiye'de tabancayla ilk izin verildiği, yani Türkiye'deki bizim bildiğimiz tabanca şirketlerine izin verildiği tarih ne zaman biliyor musunuz arkadaşlar? İlk tabanca üretildiği tarih. doksanların ortası. Türkiye'de yerli tabanca lisansıyla yerli lisans verilen şirketlerimize doksanlı yılların ortasında lisans hakkı verildi. Efendim? Kırıkkale çok eski. Kırıkkale çok eski bir tabanca. Efendim? Tabanca yapıldı. Ee, Kırıkkale tabancasını vermediler işte, ben onu söylüyorum. Kırıkkale tabancası yedi altmış beş bir tabanca. Ben size daha fazlasını söyleyeyim. Şakir Zümre'nin, pardon Nuri Killigil'in yaptığı tabanca o dönemin en iyi tabancadan bir tanesi. bin dokuz yüz kırklı yıllardan bahsediyorum. Söylemeye çalıştığım şey şu.
Bu ülkenin belli şeyler aşabilmesi için biz hikayenin hep ortasından konuşmadığımız için oraya doğru geliyoruz. Şimdi düşünsenize, bu ülkedeki en kolay yapılacaklarından bir tane tabanca değil mi? Siz tabancayı bile yurt dışına almaya çalışıyorsunuz değil mi? Bugün yalnızca Türkiye'nin tabanca üreten şirketleri dünyanın en büyük şirketlerini geçti şu an. Yani dünyada hani biz Glock falan konuşuyoruz. Glock iyi tabancaları falan diye konuşuyoruz. İşte Samsun'da Canik var. Buraya yakın Sarsılmaz silah fabrikası var. Bunlar şu anda dünyanın en büyük silah fabrikalarını geçmiş durumdalar. Amerikan pazarına şu anda domine ediyorlar. Yani geçmişte bize tabanca, tüfek satan firmalara biz şimdi satmaya çalışıyoruz. Bu bizde olmadığı için miydi? Yok. İşte aynı hikayeye başlıyoruz. Bizde petrol olmadığı için mi biz petrol çıkartamadık? Peki hadi. Şu şeyi koyalım bakalım. Şu doğalgaz hikayesini mi koyalım arkadaşlar? Var ya, orada bir doğalgaz hikayesi var. Ben kısa kısa bir şeyler, notlar koyuyorum. Hepimiz de biraz kenarda not düşsün diye. Fatih sondaj gemisine gitmek istedik. Sağ olsun Türker'le beni helikopterle aldılar. Helikopterle Fatih sondaj gemisine gittik. Yanlış hatırlamıyorsam bizim gittiğimizde on üçüncü e, şey, sesi vermenize gerek yok. Arkadan gelsin, ben de üstüne konuşayım. E, on üçüncü sondajını yapıyordu. Şimdi diyeceksiniz ki ya orada petrolü yeni bulduk. Şey, sondajı yeni bulduk filan. Yo. Dünyada doğalgaz denizlerde, denizlerden bin dokuz yüz ellilerden bin dokuz yüz altmışlardan beri çıkartılıyor. O zamandan bir teknoloji var. Peki o zaman niye bulamadık sorusunun cevabını bana kim söyleyebilecek arkadaşlar? Çünkü o zaman arayan biz değildik.